Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Kapat abi. Sıkıyorsun.
Halkın gücünün üstündeki güç ben tanımadım bugüne kadar.
Biz aynı vatanın adamlarıyız. Aynı anaların evlatlarıyız. Ne yapıyorsunuz ya?
Atalarımız yüz iki yıl önce istiklal, istikbal, hürriyet, tam bağımsızlık adına destansı bir mücadele vermiş ve İstiklal Marşımızın dizelerini tam anlamıyla yaşamış, yaşayarak yaşatmışlardır. İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy bu destansı mücadeleyi ve milletimizin hürriyet aşkını hepimizin ezbere bildiği İstiklal Marşımızdaki şu kelimelerle dile getirmiştir.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış?
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. İstiklal Savaşımızın Güney cephesindeki en büyük mücadelesi olan Antep savunması, Yiğit Gaziantep'lerin kahramanlıklarıyla düşman işgalinden kurtuluşunun destanıdır. İşte burası, bu kurtuluş destanının ölümsüzleştirildiği, milli mücadele ruhunun istikballe birleştirildiği yirmi beş Aralık Gaziantep Savunması Panorama Müzemiz. Burası Tüfekçi Yusuf, burası Mustafa Kızı Zahide, burası Doktor Mecit Barlas, burası Hasan Kızı Zeynep, burası Yıldırım Kamil, burası Nalbant Hasan Çavuş ve onlarcasının kahramanlık destanının anlatıldığı müzemiz. Ne mutlu ki bizler şanlı ve şerefli tarih olan bir ecdadın mirasçılarıyız. Gaziantep'li olmak, mağaradaki küften barut yapıp bugün dünyanın en güçlü ordusu arasına girmek demektir. Gaziantep demek, sınır ülkesinde bir savaş varken sanayisiyle, bilimiyle, eğitimiyle yükselmeye devam eden Türkiye'nin parlayan şehri olmak demektir. İşte bu nakış nakış işlediğimiz başarılarla Gaziantep olmanın gücü ve ilhamı iki bin on altı Temmuz'unda yeniden bütün ihtişamıyla canlanmıştır.
Milletimizin cesaret, vefa, vatanseverlik göstergesi olan on beş Temmuz mücadelesi, milli mücadelemizin modern çağda yeniden yeşermesidir. Darbe yapmaya kalkışanlara, darbe yapan bu milletten Allah razı olsun. O karanlık geceyi sabaha, aydınlığa döndüren bu milletten Allah razı olsun. Bundan yüz iki yıl önce bu ecdat büyük bir mücadele verdi. Şimdi de Gazi şehrin torunları ikinci yüzyılın destanını yazacak. Bugün on beş Temmuz ruhuyla hiç unutmadan, unutturmadan yeni destanlar yazacağız. Geleceğimizin güvencesi gençler, bacılarım, kardeşlerim, tüm hemşerilerim, Antep savunmasının onurunu yüzyıllar boyu yaşamamız ve yaşatmamız lazım. Allah'ın izniyle Türkiye yüzyılını Gaziantep'lilerle, bilhassa gençleriyle inşa edeceğiz. Bu şanlı zaferimiz mübarek olsun.